Ses neden yok, oradan başlayalım.
Bir tatil süreci geçirdim.
Hı hı.
İşlerden sonra hani böyle bir artık 4-5 gün kafa dinleyelim dedik ama fazla şarkıları kendimi kaptırmışım herhalde.
Hı hı.
Cem'in de sahnesine dayanamadım bugün.
Hı hı.
Yine geleceğim dedi.
Wow.
Biraz bağırarak şarkı <laughs> söylemişim sanırım, abartmışım.
Neredeydiniz ki tatilde?
Çeşme'deydim.
Aa, neresindeydiniz?
Çeşme merkez Alaçatı.
Tek başınıza mı gittiniz?
Yok, kız arkadaşlarımla gittim.
Kız kıza eğlenme nasıl, eğlenceli miydi?
Kız kıza. Kesinlikle bence tatil kız kıza çok daha güzel. <laughs>
İyi güzel ve kız kıza şimdi ya kaç kızdınız ya? Dört kız mıydınız?
Üç kızdık.
Üç kız böyle eğlenmeye gidince tabii ki de üçü de güzel olunca illaki yazanlar yaklaşanlar oluyordur. Bu tatilde öyle bir şey başınıza geldi mi?
Hayatımda zaten şu an biri var.
Hı hı. Onu bilmeyenler vardır diye sordum.
Yani çok gizli ve özel. Evet, yeni zaten. Gizli ve özel yaşıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden başka bir şey görmedim. Sadece eğlenmeyi düşündüm yani. <laughs>
Hı hı. Siz kız...
Beyefendiyi tanıyor muyuz biz?
Hı.
Hayatında biri var dediniz ama sektörden mi değil mi?
Hı.
Yani evet, daha önce hayatımda olan biriydi.
Öğrenebiliyor muyuz?
Devam ediyoruz şu an.
Ayrıldık, barıştık.
Evet, aynen.
Ex'ten next oldu diyorsunuz.
Ex'ten next oldu. <laughs> Pek de ex olmamıştı ama.
Aha. Şimdi devam ediyor tekrardan.
Evet.
Ama siz yine de kız kıza gitmeyi tercih ettiniz.
Aynen öyle.
Süper. Bugün de Yasak Elma ile ilgili biliyorsunuz Eda Ece'nin de düğünü var.
Evet, düğünü var. O kadar güzel gelin olmuş ki fotoğraflara bakmaya doyamadım.
Hı hı.
Çok geç geldim aslında, ben de gitmek istiyordum ama Çeşme'den gelir gelmez buraya geldim.
Hı hı. Hı hı.
Öyle.
Eda Ece de Türk televizyon tarihinin en çok gelinlik giyen oyuncularından birisi oldu bu arada.
Evet, zaten sette de şey söylüyordu. İşte ben o kadar çok gelinlik giydim ki, o kadar hevesimi aldım ki sizlere bıraktım, yenilere bıraktım diyordu.
Aha.
<laughs> Bana daha var ama sıra.
<laughs> Onu soracaktım, evet.
<laughs> Aynen, benim daha yaşım buna müsait değil diye düşünüyorum.
<laughs> Biraz uzak gibi duruyor yani.
Ama aşk tabii ne zaman gelir, bu çok farklı bir şey. O yüzden mutluluklar diliyorum kendisine.
Wow. Aşk ne zaman gelir dediniz. Erkek arkadaşım var dediniz. Erkek arkadaşınıza aşık değilsiniz o zaman.
Aa, şu an çok farklı bir soru. O aşkın getirmiş olduğu şeyi söylemek istiyorum.
Bir de şu müzisyene, evet. Cem Bey de kesiyor. Ha, buyurun.
<laughs> O aşkın getirmiş olduğu heyecanla zaten böyle bir şeye karar veriyorsun.
Ha, aşkın getirdiği.
Bunun bir sırası ve zamanı var diye düşünüyorum sadece.
Hmm. Aynen öyle. Çok da mantıklı. Projelere geri dönelim. Var mı çalışmalar, planlar?
Evet, şimdi çok kısa tatil yapabildim. Şimdi görüşmelerimiz var. Yeni sezonda güzel bir projede olacağım inşallah.
Hı, bahsedebiliyor musunuz?
Şu an belli net bir şey yok ama yine böyle entrika dolu bir dizi olabilir.
Hı hı. Hayırlısı olsun diyelim o zaman. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz. İyi sahneler, iyi eğlenceler.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Buradayız.